Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basmayı da unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın. Şimdi Bilge Çocuk Dergisini okuyacağız. Şöyle gösterelim size.
Geçmiş olsun İzmir.
Biz tatilimizi böyle dergilerle geçirmek istedik. Bu yüzden size gösterelim dedik. Tamam.
Geçmiş olsun İzmir. Deprem oldu ya ondan.
Evet.
Hemen. Aa, ben bunu yiyorum. Bu neymiş?
O. Şurada arkadaşlar bunlar varmış.
Ben bunları söküyorum. Şurada.
Seçkin onları çıkıyor. Tamam. Böyle bir tane dergi varmış. Hatta bir tane değil arkadaşlar. Bakın böyle bir tane daha çıkıyor.
Şunları alayım.
Bu kap şey kabıymış. Gösterme kabıymış. Duygusal zeka oyunu. Herhalde bunun şeyi.
Aa, dana gibi mi?
Bakın arkadaş. Düştü. Ay, iki taraflıymış. İki taraflıymış arkadaşlar. Biri üzgün, biri burada böyle. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Burada var üzgün, mutlu falan var. Burada falan var. Bu oyun bu oyununmuş. Çünkü ikisinde de duygusal zeka oyunu diyor. Böyle bir oyun.
Sonra oynarız.
Evet.
Aa, bu kaç defter?
Defter. Burada Bilge Çocuk dergileri varmış. Bir sürü.
Bu da küçük hediye tam dışarıdan çıkıyor.
Güzel. Şöyle bakalım.
89 lira.
Şöyle gösterelim.
Aa, bir oyun daha varmış.
Bir de bu oyunları daha gösterelim size.
Abi yırtılıyor. Şuradan çıtırtı.
Evet, biz yırtmayalım yine de. Gösterelim.
Vay bu da.
Burada dürbün, ütü, mikrofon, tren, kalorifer, bisiklet, sırt çantası, buzdolabı, cetvel varmış.
Top.
Burada da
Top. Çekme makinesi.
yani futbol topu, kamera, uçurtma, cep telefonu, kaykay, saat.
Yani telefon bu.
Evet, cep telefonu. Bilgisayar, olta, uçak. Burada da arkasında da uçurtma neymiş gösteriyor.
Uçurtma uçuran bir şey. Yok, bilmiyorum.
Bir şuna bakalım.
Ben gidiyorum.
Bilge Çocuk. Bye bye.
Bakalım şuradan neler varmış. Renkli istop Trega Gomanda Golore yazıyor. Bir de sarı yazıyor. Okuyorum bunu arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, İtalya'dan Strega Komanda Klore oyunu en az 3 kişiyle oynanır. Oyunu oyuncu sayısı artarsa oyun daha keyifli hale gelir. Önce tekerleme söylenerek ebe seçilir. Ebe yüksek sesle bir renk söyler. Diğer oyuncular hızlı bir şekilde etrafı o rengi bulmak için koşmaya başlar. Bu renk elbisenizde, çevrenizdeki eşyalarda ve doğada olabilir. Henüz renge dokunmamış bir oyuncu ebelenirse o oyuncu ebe olur. Gözlerinizi dört açın, renkleri yakalayın. Haydi eğlence başlasın. Burada da bir tane örnek veriyor Sara. Tamam. Bir sonraki kitaba bakalım. Ben bunu okuyacağım. Bakacağım. Tamam. Evde kalma rehberi varmış. Şunu kapatalım. Neyse çevirelim. Şöyle çeviriyoruz. Evim evim güzel evim var bir tane. Tamam. Ben bunun kısaca başlıklarını okuyayım. Bir tanesini okudum zaten. Evim evim güzel evim. Diğeri kütüphane ne alemde. Şunlara bakalım. Mutfakta yapabileceklerin şeyleri. Tamam. Dur şöyle. Tamam. Bilgisayarın ya da tabletinle yapabileceklerin varmış burada. Şunu da okuyayım. Atölyeni de kurdun mu? Tamamdır. Varmış. Tamam. Ben bunların biraz başlıklarını okudum. Bir sonraki kitaba geçelim. Şu muydu? Bunu okuduk. Şuna bakalım. Tamam. Böyle yine var. Dur şunu.
Burada bunun da bir tane baskın zekan hangisi varmış? Ben tamam. Kakur var bir tane. Bu oyundu. Bu da gol mü yazıyor. Herhalde bu sayılı bir oyunmuş. Tamam. Bu güzel, bu güzelmiş. Ben bunu bir okuyayım. Bir karışım icat eden arkadaşlarımız icatlarını hangi kaba sakladıklarını söylemiyorlar. İpuçlarından faydalanarak icatların hangi üç şekil kapta olduğunu bulabilir misin? İpucu. Karışım 3 ve 4 numaralı değildir. Bir tane daha. Pembe renkli değildir. Yıldız, kare, daire ve üçgen şeklinde değildir. İcat nerede yazısı yazıyor. Burada da şeyler var. Başkalarına bakalım. Şurada hangi çiçek kime gitmiş yazıyor. Bu herhalde bu oyun. Şöyle çevirelim arkadaşlar. Bu da bir oyunmuş. Böyle yapılan bir oyun işte. Başlığı anagram. Anagram. Tamam. Bunlar bir oyun herhalde hepsi. Şöyle çevirelim. Burada bisikletin şifresi. Hadi bunu da okuyalım arkadaşlar. Ahmet bisiklete binmeyi çok, çok seviyor. Ancak telefonunu da yanından ayırmıyor. Bisikletin için aldığı kilidin şifresini unuttuğu zaman da telefonundan bakıyor. Ahmet bisikletin şifresini unutmuş. Bunun için telefonuna sol ayaktan başlayarak elini kaldırmadan M, A, D deseni çizmesi bekleniyor. Bu durumda Ahmet'in bisiklet kilidini şifresi hangi rakamlardan oluşmaktadır? Var. Bir tane. Şifreyi bul, bisikleti kazanma şansı yakala. Tamam. Bu devam edelim. Burada da bir tane bulmaca varmış herhalde. Gösterelim. Biz bunları da yaparız. Şöyle.
Bu oyun nasıl mı biliyor musun?
Bunu biz Seçkin'le oynayabiliriz.
Evet. Ne zaman?
Gizli mesaj varmış. Bir tane gizli mesaj. Mesajı buldun mu? Haydi bu alana yaz. Bu da bu alana yaz diyor. Tamam. Tamam. Ses ormanı tamam. Burada da bir tane, bu da oyun. İyi de meşe falan filan var. Tamam. Bir sonraki şeye bakalım. Evde kalma rehberini okuduk. Bu herhalde sosyal, içsel, duygusal zeka etkinlikleri. Bakalım. Tamam. Şimdi şunların da başlıklarını okuyup bitirelim. Baskın zeka hangisi diyor. Şunlar bir tane okuma şeymiş. Burada da başlığı yok herhalde. Bunların başlıkları gibi var. Tamam. Şunları. Sen benim gözümsün. Bir tane hikaye. Biz bunu tatil boyunca okuruz. Kültür ağı var bir tane daha. Biz bunları okuruz. Bu kendini keşfet oyun zamanı. Bu oyun galiba. Tamam. Şöyle daha bir sürü bir şey var. Bir de en sonunda göstereyim arkadaşlar. Böyle bir tane kartlar çekilsin var. Özlüyorum, seviyorum, kızıyorum, yapabiliyorum, anlıyorum, üzülüyorum, inanıyorum, ağlıyorum, endişeleniyorum, özeniyorum, kaygılanıyorum, istemiyorum, sevmiyorum, saçmalıyorum. Bunlar var bir de. Tamam. Biz bunu da Seçkin'le birlikte oynarız. Biz bu oyunları tatil boyunca Seçkin'le oynayacağız. Eminim çok eğleniriz arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sizi sevdiğimizi unutmayın.
Hoşça kalın.